Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda civcivlere mama tarifini sizlerle paylaşacağım. Daha önce paylaşmıştım. İçindeki maddeler pahalı olduğu için koyamamıştınız. Bu sefer evde yapılabiliri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar öncelikle ekmek ıslatıyorsunuz. Onları güzel bir yoğuruyorsunuz. Ondan sonra yumurta haşlıyorsunuz. Bu kadar civcive 5 yumurta yeterli. İyice rendenin en küçük gözüyle rendeliyorsunuz. İçine hiç fark etmez herhangi bir pekmez türü olur. O pekmez türünden veriyorsunuz. Damlatıyorsunuz. Yaklaşık bir 2 tatlı kaşığı olabilir. Ondan sonra hepsini yoğuruyorsunuz ve bu şekilde hamur kıvamına geliyor ve civcivler bayıla bayıla yiyor. Böylelikle civcivleriniz hem sağlıklı hem protein ihtiyacını hem kışın soğukta ya da üşüdükleri yerlerde ısınma ihtiyacını bu mamayla karşılıyor ve sorunsuz bir şekilde büyütebiliyorsunuz. Videomuzu uygulamalı çekmek istedim. Ve gelin hep beraber bu civcivlerin bu mamayı nasıl yediğini izleyelim.
Dayı oradan da vereceğim.
Ne oluyor? Ne bunlar?
Evet, civcivlerimizin çoğu doydu. Karınları şiş. Zaten kursaklarını buradan görebiliyorum ben. Hemen boynunlarının altında şiş şiş kursakları var. Bu da onların doydukları anlamına geliyor. Bu vermiş olduğum ikinci avuç bitmek üzere. İki avuç yemi bu kadar hayvan yedi. Yere de koyabilirim ama hayvanlarımı ele alıştırmak istiyorum. Ele alıştırmak istiyorsanız hiçbir şekilde benim videoda yaptığım gibi ses çıkarmadan sadece elinizi uzatın ve onların güvenini kazanın ve onların size gelmesini bekleyin. Kendiniz zorla çekmeyin. Ben videoda gördünüz, hiçbir şekilde hiçbir hareket yapmadım. Onlar istedikleri zaman geldiler ve istedikleri zaman yediler. Doyunca da tek tek kenara kaçtılar. Hayvanlarımı ele alıştırmak istiyorum diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Elinizi uzatın ve onların gelmesini bekleyin. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Dayı.